Sevgili İstanbullular, öyle tarihler vardır ki asla unutulmaz. Anadolu'nun kapılarını açan bin yetmiş bir, İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üç ve otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki şanla, şerefle dolu tarihimizin köşe taşlarıdır. Esaret zincirinin kırıldığı, milletimizin kaderini değiştiren otuz Ağustos büyük zaferimizin azın çoğa, imanın imkanlara karşı destan yazdığı bir büyük gündür. Kutlu olsun. Sevgili hemşehrilerim, otuz Ağustos zaferimizin yüzüncü yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere yediden yetmişe şehadeti göze alarak cepheye koşan, ay yıldızlı al bayrak altında bizlere hür ve bağımsız bir vatan emanet eden aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Rabbim onlardan razı olsun. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.